Konya Otel'de gerçekleştirilen Vakıf Üniversitesi kurulması konulu arama konferansına Vali Güngör Azim Tuna, Çanakkale Cumhuriyet Halk Partili Belediye Başkanı Ülgür Gökhan, Defterdar Sacide Şakar, ilçe kaymakamları, daire müdürleri, sivil toplum kuruluş temsilcileri, siyasi parti temsilcileri ve iş adamları katıldı. Aynı zamanda Hüseyin Akif Terzioğlu Vakfı Başkanı da olan Vali Güngör Azim Tuna, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nden sonra kente ikinci bir üniversite kurulması konusunda başlattıkları girişimlerin destek gördüğünü söyledi. Gittikçe güçlenen, büyüyen bir üniversitesi olan Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'ne sahip olan kentte, bundan sonraki dönemde Hüseyin Akif Terzioğlu Vakfı eliyle bir vakıf üniversitesi kurulması konusunun etüdünün yapılması için bir araya geldiklerine değinen Tuna, bir binayı yapmadan önce nasıl ki bir zemin etüdü yapılır, ondan sonra inşaat başlar. Biz de bu zemin etüdü çalışmasını yapıyoruz. Biz artık Çanakkale ikinci bir üniversite olmalı mı, olmamalı mı sormuyoruz. Biz buraya ikinci üniversite olabileceğini, olması gerektiğini düşünüyoruz dedi.
Biz buraya ikinci bir üniversite olabileceğini düşünüyoruz. Olması gerektiğini düşünüyoruz. Neden? Şimdi Çanakkale'nin vizyonunu biliyorsunuz, hem Güney Marmara Kalkınma Ajansımızın vizyonuyla da örtüşen bir şekilde turizm diyoruz, tarım sektörü öncelikli diyoruz ve bir üniversite şehri diyoruz. Madem ki bu konuda bir genel kabul var, Çanakkale gerçekten üniversite eğitimi noktasında çok tercih edilen bir şehir. Bunu rakamlar gösteriyor. Ve her geçen sene büyüyor, gittikçe rakamlar büyüyor. Demek ki bir cazibesi var kentin. Sanayiyi istemiyoruz. Yani tabii ki çevresel etkileri yönüyle zarar verecek olan sanayileri zaten istemiyoruz. Bir üniversite kurmak, bir okul açmak da bir fabrika yapmaktan farklı değil. Bunu da biliyoruz. Bir bacasız fabrika. Dolayısıyla yani bu şehir üniversiteyle, üniversitelerle büyüsün, gelişsin. Hemen zaten etkisini gösteren bir sektör. Dolayısıyla biz o soruyu geçtik. Yani ikinci bir üniversite yapılması gerektiğini düşünüyoruz, yapılabileceğini, kentin bu yönde güçlü yanlarının çok fazla olduğunu, fırsatlarının çok fazla olduğunu düşünüyoruz. Ama yine de bunu bugün masaya yatıracağız. Böyle midir? Güçlü yanları nelerdir, zayıf yanları nelerdir? Fırsatları, tehditleri, bir SWOT analizini hep birlikte yapmış olacağız. Üniversite demek, bilginin üretildiği ve insanın hizmetine sunulduğu kurumlar. Yani burada sadece yerel, yani işte Çanakkale'nin ihtiyacı var mı diye bakamayız. Yani buraya gelen binlerce öğrenci sadece Çanakkale'nin ihtiyacı için gelmiyor. Ülkenin ihtiyacı, bölgenin ihtiyacı için geliyor. Yani bu şekilde bakmak lazım ve evrensel anlamda Bir bilgi, mevcut bilgiye eklemeler yapmak üzere kuruluyor üniversiteler. Bilgi üretilecek, bilim üretilecek ve insanlığın hizmetine sunulacak. O noktada yani yan yana kurulan üniversiteleri birbirine rakip olarak tabii ki görmemek lazım. Öyle de olsa rekabetten kimseye zarar gelmeyeceğini düşünüyoruz. Herkes daha iyi olmaya çalışacaktır. Bunu bu şekilde kabul etmek lazım.
Çanakkale Belediye Başkanı Ülgür Gökhan ise kent vizyonumuzun temel unsurlarının başında bir üniversite kenti olmakta hemfikiriz. İkinci olarak da turizm, daha sonra da sanayi kenti olmayı hedefliyoruz. Elbette ki Vakıf Üniversitesi'ne karşı çıkmamız diye bir söz konusu olamaz. Vakfın bir eğitim kuruluşu olduğu için üniversite kurulma noktasındaki hamlesi doğrudur. Ancak mevcut Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nin gelişmesi noktasında da takım projelere imza atma zamanı gelmiştir diye düşünüyorum. Bu üniversite Çanakkale'ye ait bir üniversitedir. Bu üniversiteyi kent halkı istemiştir. Israrla istemiştir. O zamanki yönetim de o şartlarda bunu başarmıştır. Şimdi bu üniversitenin geliştirilmesi, ivme kazanması Çanakkale'lerin dikkatle önem vermesi gereken ve sahiplenmesi gereken bir noktadır. Yani burası bir devlet üniversitesidir. Üniversitemize bu kent olarak mutlaka sahip çıkmalıyız. Yani öncelikle vakfın görevlerinden bir tanesi de bu üniversiteye destek vermektir. Yani ben bu üniversite yapacağım derken bu üniversiteye yapılacak destekleri de göz ardı etmemek gerekir şeklinde konuştu.
Bu üniversite, yani 18 Mart Üniversitemiz çok kısa bir süre içerisinde çok daha ileri geçebilir. Mühendisliklerini, açılışını tamamlarsa ve onları desteklerse, takviye ederse de daha da hızlı gidebilir. Tıp fakültesi gerçekten iddialı bir fakülte olarak bugün daha bir tanınır hale gelebilir diye düşünüyoruz. Şunu izliyoruz bu kentte, kentin üniversiteyle, özellikle iş aleminin üniversiteyle çok fazla bir ilgisi ya da çok fazla bir oraya bakışı yok. Halbuki başka illerde o illerin sanayicileri, iş adamları çok önemli destekler vermektedir. Ama Çanakkale'de maalesef bunu yeteri kadar görememekteyiz. Halbuki vizyonumuzun içerisinde olan bir unsur olmasına rağmen bunu yeteri kadar Çanakkale'de göremiyoruz diye düşünmekteyim. Bir de vakfımız var Çanakkale'de, Hüseyin Akif Terzioğlu Vakfı. Hüseyin Akif Terzioğlu Vakfı da bu kentte bir hayırsever tarafından tamamen öğrenime destek vermek üzere kurulmuş. Özellikle çocukların okutulmasına, gençlerin okutulmasına, eğitimlerinin tamamlanmasına yönelik çok ciddi bir mal varlığını bağışlayarak, vakfederek bir vakıf oluşturmuş. Bu noktada da vakfın bugüne kadar yeteri kadar eğitim noktasında gereğinin kadar bir atılım yapmadığını görüyoruz. Daha ziyade olayların bir bölümüne ticari bakılmış, bir takım yerler kamu kuruluşlarına ve kamu yatırımlarına satılmış veya verilmiş ve mevcut mal varlıkları çok bugünkü itibariyle baktığımızda yeteri kadar değerlendirilememiş ve şu anda da bir bazen de hukuki mücadele içerisine girmiş durumda vakıf. Halbuki vakfın elinde çok önemli arazi parçaları, bugün kentin içinde kalmış arazi parçaları varken bunun önemli bir bölümü de havaalanı dolayısıyla hiçbir işe yaramaz hale gelmiştir. Vakıf yönetimleri bugüne kadar kuruluşunun amacı doğrultusunda hizmet etmeye çalışmışlar. Ama cesaretle gerekli yatırımları yapabilmiş olmak, yani bu kendine verilen misyonu yerine getirme noktasındaki yatırımları yapamamıştır. Dolayısıyla vakıf, örneğin vakfın kurucuları arasında olan Çanakkale Belediye Başkanlığı 12 Eylül sürecinde vakıf mütevelli heyetinden çıkarılmıştır. Acaba nedendir? Ve niye ihtilal geçtikten sonra niye yeniden en azından yönetime Çanakkale Belediyesi alınmamaktadır? Bunu teklif etmiş olmamıza rağmen maalesef ilgililer tarafından dikkate alınmamıştır. Halbuki vakfedilen alanların tamamı Çanakkale Belediyesi hudutları içerisindedir. Ama vakfın kurucu mütevelli resmi senedinde adı geçen Çanakkale Belediyesi Başkanlığı maalesef daha sonra ihtilalle, tekrar soruyorum, hangi gerekçelerle olduğu bilinmez bir biçimde bu heyetten çıkarılmıştır. Şimdi bir tarafta üniversitemiz var, bir tarafta vakıf var, bir tarafta kentin vizyonu var. Benim bu bağlamda elbette ki bir vakıf üniversitesine karşı çıkmamız diye bir şey söz konusu olamaz.
Elbette ki vakıf, o da bir eğitim kurumu yatırımı olduğu için bir üniversite kurulma noktasındaki hamlesi doğru bir hamledir.
Daha sonra söz alan sivil toplum kuruluş temsilcileri ve iş adamları da Vakıf Üniversitesi kurulması konusunda düşüncelerini aktardı. Arama konferansı yapılan grup toplantılarının ardından sona erdi.